Hoş geldiniz Belkıs Hanım.
Evet, Yener, seni çobanla tanıştırayım. Bundan sonra bizim için çalışacak.
Çoban. Anne emin misin?
Artık beraber çalışacağız. Baba böyle istedi.
Demek adın Çoban.
Evet. Ona ne istediğini anlat.
Aradığımız bir kız var, onu bizim için bulacaksın.
Baba ben ölmeden Can bu kızı bulamayacak diyor.
O zaman ölmesin.
Bulduktan sonra öldürmen gerekebilir.
Hayır, hayır, bu son kısmı unut.
Sen yine de kafanda ölümlü bir kaza senaryosu kurgula.
Buraya kadar geldiğine göre okeyiz.
Değiliz. Buraya kadar geldin çünkü Kudret Bey öyle istemiş. Ama sen varsan ben yokum bu işte.
Bu babanın son işi.
Dedim ya, ben yokum. Bir daha beni arama.
Bu da avansın.
Ne kadar vaktim var?
Yok. Hemen bulacaksın kızı. Elimizde işine yarayabilecek bir ipucu var.
Bu mu?
Buradan kurcalamaya başla bakalım ne çıkacak. Çoban.
Bu yanındaki adam kim peki?
Onu takibe al. Kızı bulmanı kolaylaştırabilir.
Bu ailede bana en çok ihtiyacı olan aslında sensin.
Elimden gelse seni şimdi kovarım.
Yeni Kudret Fettah sensin. Onun düşmanları yakında senin de düşmanların olacak.
Bir daha arama beni.